56 Serdar. İleri doğru gönderilen bir top. Bir top, gol pozisyonu. Chisom çıkarttı. Ramazan Altun'un gönderdiği top sekti. Chisom kornere bıraktı. Chisom Yanıkkışla'nın Nijeryalı oyuncusu. Köşe atışı kullanılıyor. İlk yarı gol. Agit'in mükemmel vuruşu. Melih aynı güzellikte kurtardı. İleriye doğru gönderilen top Hak'tan indirdi Vedat. Aliyaz'dan sekti, out oldu. İleri doğru gönderilen top İdris indirdi. Mehmet Emin Altun ve şu gol attı. Henüz karşılaşmanın 3. dakikası sanıyorum. Pazartesi günü saat 20'de karşı halı sahada final için karşılaşacaklar. İdris'in vuruşu köşe atışına dönüştü. Evet, bir VAR'a gitmek istiyor Altun City bu pozisyon varda pozisyonu kontrol etti Asım Hoca ve köşe atışı verdi. Taç atışını Ramazan uzun gönderdi, tehlikeli. Haktan'a doğru araya girdiler orada. Şimdi Agit çıkmaya çalışıyor. İdris aldı gidiyor topla. Aliyaz geldi, aldı topu. Aliyaz Haktan'a kazandırdı. Haktan aradan çıkmak istiyor, yerde kaldı. Aliyaz'ın vuruşu Vedat kurtarmıştı ancak daha önce bir haklı çıkmadı burada. Onun için bir VAR hakkı ölmüş oldu. Çeyrek finallerde, çeyrek finalden itibaren ikişer tane VAR hakkı oluyor. Şimdi taç atışını Haktan kullanıyor. Haktan ve Semih kaçırdı bu pozisyonu. Oldukça net bir pozisyondu. Reşo vurdu, kafayı gol oldu. Reşo uzun topu çok iyi değerlendirdi. Kafayla kaleyi gördü. Takımını 2-0 öne geçirdi. Haktan çevrildi ama pozisyonu kaybettiler şimdi. Tehlike sürüyor. İdris döndü, vurdu. Direkten döndü top. Önemli pozisyon. Şimdi son yerde kaldı, faul. Haktan'ın gönderdiği top Serdar. Ramazan, Agit. Agit'ten İdris. İdris tehlike var. İdris. İdris vurdu. Melih'ten döndü top. Mükemmel bir vuruş daha. Direkten döndü Reşo'nun vuruşu. Gol itirazı yapıyorlar. VAR'a gidiyor. Vazgeçti Altun City. Onlar da gol olmadığına kanaat getirdi sanıyorum. İdris kullanıyor şimdi atışı. İdris kullandı. Kale boş, vuruş. İdris'in önünde kaldı onun vuruşu Gökhan'a çarptı. Taç oldu.
İdris'in ortası. Reşo'dan bir rövaşata. Taca gitti bu top. Özgür hemen kullandı. Semih gidiyor. Semih attı golü Semih. Mükemmel bir gol. Evet, Altun City tekrar VAR hakkını kullanıyor bu pozisyonda. Gösteriyor Asım Hoca. Evet, gol kararı çıktı. Skor 2-1'e geldi. Semih'in attığı golle. Kısa temaslı bir oyun izliyoruz. Gökhan'dan döndü top şimdi. Agit. Agit götürdü. Gökhan'ın faulü. Gökhan sarı kart görecek sanıyorum bu pozisyonda. Out oldu. Melih'ten Hak'tan. Hak'tandan Semih. Semih götürdü topu Semih. Semih'in vuruşu Vedat. Köşe alanın pası Özgür şimdi Semih. Semih'ten Özgür'e doğru Vedat çıktı. Temas, korner. Şimdi Semih vuruşu Serdar'dan döndü. Ali Yaz'ın vuruşu out oldu. Kaleye Şahin geçmiş, Vedat çıkmış. Vuruş out oldu asfaltla Ramazan'ın vuruşu. Özgür Haktan'la oynadı. Haktan'dan tekrar Özgür. Agit'le mücadelesi. Şimdi Semih, Emre, Emre Yıldız. Şut pozisyonu oluyor. Kaçırdı pozisyonu. Gökhan. Haktan. Nezir. Şimdi Agit. Agit. Evet. Son. Semih'le oynadı. Semih. Semih şutu. Temas var sanıyorum. Tekrar. Özgür kaldırdı topu. Cezaların içerisi karışık. Vuruş Vedat. Pozisyon devam etti. Şimdi Emre Yıldız'a geldi top. Bu arada sanıyorum bir itiraz var. Yanıkkışla'da VAR'a gidiyorlar. Evet. Evet. Asım Hoca pozisyonu inceledi ve burada bir penaltı olmadığını söylüyor. Semih şimdi kullandı. Ramazan çıkarttı dışarı doğru. Gökhan'dan Semih. Semih Şahin ayakları Aliyaz. Aliyaz kullandı. Özgür'e doğru. Özgür içeri doğru bıraktı. Agit. Agit Hak'tan mücadelesi. Şimdi İdris'te kaldı top. İdris'ten de şu karşıya. Çiso vurdu Melih. Son dakikaya giriyoruz. 2-1'lik Altun City üstünlüğü devam ediyor karşılaşmada. Emre. Emre ceza sahası içerisinde boş kaldı ve kafayla kaleyi gördü. Son dakikada 3-1 öne gidecektim ancak burada bir yine VAR itirazı var.
Hemen geçit vermedi. Şimdi Gökhan. Vuruş gol oldu. Sonu 3-2'ye geldi karşılaşma. Yanıkkışla için bilemiyoruz. Hak'tan ve karşılaşma sona erdi. Altun City 3, Yanıkkışla 2. Böylelikle mini futbol Tarsus'un ilk finalisti Altun City olmuş oldu. Oldukça çekişmeli geçen bir karşılaşma sonunda Altun City finale kalmış oldu pazartesi günü. Bu maçtan sonra oynanacak Aura FC Tarsus United galibiyle final oynayacaklar.